İçinde ne var? Bu tel de işime yarayabilir. Aklıma güzel bir fikir geldi. Toprağı biraz kazalım. Kazdığım yere tahtayı çakacağım. Tahtaları biraz sivriltsem daha iyi. Bunları çatı olarak kullanacağım. Bu poşetlerle evin çatısını yapacağım. Bu buradan. Bu da buradan. Burayı da sabitlemem lazım. Etrafımı kapatmaya yetmiyor ama en azından çatıyı daha sağlam yapabilirim. Artık yağmurdan biraz da olsa korunabilirim. Umarım havalar hep bu kadar soğuk olmaz. Videoyu beğenip beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Sonraki videoda görüşmek üzere.